Bu eğitime başlamadan önce ilk olarak bilgisayarımızda bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Bu ayarlar PHP'nin çalışması için gerekli olan bazı kurulumlar ve Dreamweaver'da yapacağım site kurulumundan ibaret olacak. İşte bütün bunları bu setten bir önceki set olan PHP Başlangıç Rehberi eğitim setinde bulabilirsiniz. PHP Başlangıç Rehberi eğitimini seyrettikten sonra bu eğitim setine geçmenizi tavsiye ediyorum. PHP Başlangıç Rehberi eğitim setinde PHP nedir? Mac kullanıcıları için MAMP kurulumu ve Dreamweaver'da MAMP ile PHP destekli bir site tanımlama, Windows kullanıcıları için ise WAMP Server kurulumu ve yine WAMP Server'ı kullanarak Dreamweaver'da site tanımlama konularını PHP Başlangıç Rehberi içerisinde bulabilirsiniz. Bunun dışında PHP ile ilgili temel bilgileri de bu eğitim setinde aldıktan sonra PHP ile yönetilebilir siteler hazırlamak eğitim setine geri dönebilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka başlangıç noktanız PHP Başlangıç Rehberi olmalıdır.